Buz gibi bir yaz çorbası hazırladım ki. Şöyle bakın, içerisine de buzları attım. Şahane bir çorba yaptım arkadaşlar. Kesme çorbası, biz hamurlu çorba da diyoruz. Şimdi bakalım nasıl yapıyormuşum. Videomu izleyip yorum yazarsanız altına çok memnun olurum. Mutlaka beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kendi kestiğim, ufak ufak kestiğim tombul hamurlardan çorba yapacağım. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tombul hamurları e, birkaç renk kestim ben. E, onun videosunda yine şöyle linkini bırakırım. Linkten bakarsınız nasıl kestiğime. Bunlar e, şu kırmızı olanlar kırmızı pancarla kestim. Şu yeşil olanlar da ıspanak. Şu sarı olanları da normal e, hamurla kestim. Yumurtasız. E, bunlar yumurtasız oluyor arkadaşlar. Yumurtayla kesmiyoruz. Şöyle ufak ufak kestim. Bunları güzelce kuruttum ve e, kışlık olarak veya da yazın ne zaman isterseniz o zaman pişirebilirsiniz. Bunun yoğurtlusunu yapıyorum ben. Şimdi de yemek için e, yapıyorum. Şöyle bir litre suyu koydum. Tencerede kaynıyor. Kaynayan suyun içerisine birazcık tuz atacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuzu attım ve içerisine bu hamurları koyuyorum. Hamuru koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım ki e, ta, e, tencerenin dibine yapışmasın. Hamur suyun içerisinde kaynarken ara ara böyle karıştıralım. Bu hamurlardan mutlaka yapıp deneyin arkadaşlar. Evde erişte yapmayı seviyorsanız eğer, e, bunlardan da yapın, sevdiklerinizle paylaşın, harika oluyor. Şöyle güzelce pişene kadar bunu kaynatacağım. Hamurlu çorbam pişti. Şöyle hamurlarından alarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kuru hamur olduğu için biraz uzun sürüyor pişmesi. O yüzden kontrol edin. Kontrol etmenizde fayda var. Şimdi bunun suyunu, şu suyu biraz süzeceğim.
Tamamını değil. Şu şekilde içerisinde biraz su kalacak. Şimdi bunu oda ısısına gelmesi için kenara koyacağım. Ara ara da karıştıracağım şöyle. Bu kenarda beklerken ben e, sosunu yapacağım. Çorbam kenarda soğuyor. Şimdi e, sarımsağın içerisine çay, bir çay kaşığı tuz atıp döveceğim sarımsağı. Şöyle bir güzel ezeceğim burada. İsterseniz sarımsak ekleyebilirsiniz, e, isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Şimdi yoğurdunu hazırlayacağım çorbanın. Şöyle biraz katı yerinden, suyundan da koyabilirsiniz. Biraz sulu çorba çünkü. Yapacağınız çorbanın miktarına göre yoğurdunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle güzelce çırpıyorum yoğurdu. Şöyle kenara alıyorum. Eğer çorbanız bu şekilde hızlı soğusun isterseniz bir kabın içerisine su alın. Şöyle çorba kazanında oturtturun, böyle karıştıra karıştıra soğutun. Hamuru mutlaka yoğurda soğuk ekleyin. Çünkü ekşi olur tadı. Çorbanız güzel olmaz o zaman. Çorba güzelce soğusun. Güzelce özlediğim yoğurdun içerisine şimdi çorbayı katacağım. Suyuyla katıyorum. Tamamen suyunu süzmüyorum. Şu şekilde yoğurdu yoğurdun içerisine ekledim. Bizim memlekette Tokat yöresinde buna yoğurtlu çorba diyorlar. Kesme çorbası da diyenler var. Şöyle güzelce karıştıralım. Çok güzel soğuk bir çorba oluyor. İsterseniz bunun içerisine buz da ekleyebilirsiniz. Ee, çok da güzel oluyor. Buz gibi soğuk soğuk ikram edebilirsiniz. Eğer zamanınız kısıtlıysa buz ekleyerek soğumasına yardımcı olabilirsiniz. Yoksa buzdolabına kaldırın, kendi kendine soğusun. Öyle de güzel olur.
Şöyle buzumuzu ekledik. Sarımsak da e, isterseniz e, servis yaparken kaselere ekleyin, isterseniz de böyle büyük kasenin içerisine ekleyebilirsiniz. Ama böyle büyük kaseye eklediğinizde bunu dolaba koyarken ağzını mutlaka kapatın. Mutlaka streç filmle kapatın. Şimdi üzerine biraz da nane ekleyeceğim. Şöyle yine kendi kuruttuğumuz, evde kuruttuğumuz naneden ekliyorum. Tuzunu ayarlayın. Ve çorbamız hazır. Tam bir yaz çorbası. Yemeklerinizin yanında bir öğün olarak bile tüketebileceğiniz bir çorba. Şöyle kasemizin kenarında temizleyelim şurayı. Bu çorbayı biz e, sürekli keseriz, hazır bulundururuz evde. O şekilde çok daha hızlı oluyor, o şekilde daha kolay oluyor arkadaşlar. Sizler de e, bu şekilde kesip saklayabilirsiniz. Yemek yapmak istediğinizde elinizin altında hemen hazır olur. Benim çorbam hazır. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.